Arkadaşlar tekrar e, iyi günler diliyorum. E, şu anda Ilgın Gölyaka bölgesindeki açık maden ocağını kontrol amaçlı bulunmaktayım. E, bu arada e, bölgedeki kömür yatağı oluşumu ile ilgili şekillenen bir takım düşüncelerimi sizlere aktarmak istiyorum. Şimdi e, kısaca e, bölgede etkili olan son buzul çağı sonrası e, şiddetli iklimsel ısınma etkilerinin bir yansıması olarak e, bu alanın bitki örtüsü anlamında gelişimlere sahne olduğunu, bu doğrultuda bitki örtüsü gelişimindeki selektif gelişimlerle birlikte çeşitlilikte bir artışın yaşandığını ifade etmemiz mümkün. Bundan sonraki süreç belki de üzerinde en çok durulması gereken konu olarak şiddetli yağış olayları ve tektonik hareketlerin belirleyiciliğinde mevcut sulak ortam gelişiminin genişlemesi şeklinde özetleyebileceğimiz e, fenomeni özetliyor. Bu durum sübsidans konusu göz önünde tutularak bitkisel ortamların bir su altı yataklanma ortamına dönüşmesine neden olduğunu ifade etmekteyim. Ee, yani e, şu görmüş olduğunuz e, kömür yataklanması sonradan gelişen e, işte iklimsel etkilerin oluşturduğu yağış ve tektonik e, rejimin sebep olduğu sübsidans konularının bir bütün olarak değerlendirilmesi doğrultusunda e, önceki bir sulak alan bölgesinin e, genişlemesi doğrultusunda bir e, su altı yataklanma ortamına dönüşmesini yansıtmakta. E, hatta e, bu bölgeye çok yakın bir deprem olayı e, meydana gelmişti. Hemen az ilerisinde. E, bu deprem olayının da e, yani bölgedeki e, sübsidans e, oluşumunun halen devam ettiğini gösteren bir bulgu olarak ben düşünmekteyim o depremin. E, yani bölge halen e, bir e, sübsidans e, tektonizmasının etkisi altında gelişimini devam ettiriyor. E, bu konuda zaten e, açıkladığım tezi desteklemekte. E, kısaca bu şekilde. Şimdilik herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.